Kongremizi gerçekleştirdik ki onun için geliyor Demokratik Kongresi. Den başladık. Halkların Demokratik Partisi'ni de bu süreçte kurup bu ülkeyi soygunculardan, talancılardan bugüne kadar halka inmeyen, çeşitli şekillerde kendi çevrelerinde yandaşlar oluşturarak yönetenlerden kurtarmak için bu partiyi kurmak zorundaydık. Biz şunu daha önce söyledik. Gezi sürecinde dedik ki AKP iktidarı bu halka eziyet ediyorsa bu halk onu götürecektir. Ve o gün söylediğimizi bugün de söylüyoruz. Bu AKP iktidarını, bu zulmü siz götüreceksiniz, hep birlikte götüreceğiz. İşte 17 Aralık operasyonu soygun, talan operasyonuydu dedik ve bunun devamının geleceğini de söylemiştik. Daha dün ses kayıtları da ortaya çıktı. Bunun için siz yalan söylüyorsunuz, siz bu ses kayıtları sahtedir şeklinde kendilerini savunuyorlar. Biz de diyoruz ki bunu tespit etmek çok zor değil. Gidin TÜBİTAK, Türkiye Bilimsel Araştırma Kurumu, bu kasetler sahte mi değil mi? Bu ses kaydı sahte mi değil mi? Bunu 20 dakikada çözer verirler size. O kadar çok konuşmaya, o kadar çok dedikodu yapmaya, o kadar insanlar üzerinden manipülasyon, yanıltma, karalama yapmaya gerek yok. Gitsinler, TÜBİTAK da kendilerinin elinde, bilimsel kurumlar da kendilerinin elinde, gitsinler araştırsınlar, bunun gerçek mi, yalan mı olduğunu ortaya koysunlar. Eğer bunlar yalan diyeceklerse, diyebileceklerse bize şunun hesabını versinler o zaman. Bu ülkede yıllarca talan ettikleri çevremizin, arazilerimizin hesabını versinler o zaman. Bunların paraları nereye gitti? İşte bu paralar bugün o ayakkabı kutularından çıkan paralardır arkadaşlar. Bu paralar bizim vergilerimizdir, bizim emeğimizdir. Bu ülkede yaşayan tüm insanların kendi emekleridir. İşte partimizin kurulma sebeplerinden birisi de emeğimizi onlara ve onların benzerlerine talan ettirmeyeceğiz. Onlara yedirtmeyeceğiz. Bunu dün sokaklarda söyledik. 30 Mart'ta da hiç kimsenin kuşkusu Şimdi tüm bunlara rağmen daha işte dün burada da gördük, hala ayrım yapan zihniyetin ürününü işte buradaki adayların kendi dilinden duyduk, gördük. Şurası benimdir, şurası senindir anlayışı bu ülkeyi bu hale getirenlerin anlayışıdır. Şu parti Kürt partisidir, şu parti Türk partisidir diyenlerin anlayışıdır bu anlayış. Biz hiç kimseyi Kürt, Türk, Alevi, Sünni, Yahudi, bu parti tüm inançları, hiç kimsenin inancına, etnik yapısına, düşüncesine herhangi bir şekilde saygısızlık etmiyoruz. Ama şunu da söylüyoruz. Bizim hakkımızı yiyenlerin sonuna kadar duracağız arkadaşlar. Bu gücü nereden alıyoruz? Gezi'den alıyoruz. Bu gücü orada yapacağımızdan alıyoruz ki yaptırmayacağız. Nurhak'ta da, Kullar'da da, Tatlar'da da, Barış'ta da istediği, Barış halkının istemediğini, Tatlar halkının istemediğini hiç kimse yapamaz diyoruz. Nurhak halkının istemediği hiçbir şeyi hiç kimse, hiçbir iktidar yapamaz diyoruz. Onun için bizim derdimiz yıllarca Nurhak'ta yapılmayan hizmetleri yapabilmek. Bunun için de öncelikli olarak diyoruz ki yönetimin şeffaf olması gerekir diyoruz. Verebilir olması gerekir diyoruz. Hesap verebilmek için de denetlenebilir olması gerekir diyoruz. Denetlenebilmek için de mutlaka çok kişi tarafından yönetilmesi gerekir diyoruz. Bir tek kişiyle yönetilen iktidarlar diktatörlüktür diyoruz. Biz onun için şeffaf yönetim için mutlaka sadece belediye başkanı ve meclis üyeleri değil, aynı zamanda mahalle meclis kadın temsilcileri, aynı zamanda gençlik temsilcilerinin, aynı zamanda sivil toplum örgüt temsilcileriyle birlikte bu memleketi yöneteceğiz diyoruz. Bu nedenle her mahalleye mutlaka bir meclis oluşturacağız. Meclis temsilcisini seçeceğiz. O meclis temsilcisinin mutlaka bir belediye meclis üyesi kadar, bir belediye başkanı kadar, bir belediye eş başkanı kadar oy kullanma hakkı vereceğiz. Bunu hani sözde değil, partimizin tüzüğü ve programı gereği veriyoruz. Eğer biz bunu vermezsek o parti bizi oradan alır arkadaşlar. Biz öyle 5 yıllığına, 10 yıllığına da seçilmiyoruz. Eğer siz isterseniz, o mahalle meclis temsilcileri isterse bizi bir yıl içinde de bu görevden alma hakkına sahiptir. Hiç kimsenin bundan kaygısı olmasın arkadaşlar.
Eğer başaramıyorsak, eğer yapamıyorsak bizi bir yıl sonunda da alabilirsiniz bu görevden ve bu görevi yeniden kendinizin elinde olan bu görevi istediğinize ve kendiniz kullanmak şartıyla ama kendiniz kullanmak şartıyla istediğiniz kişiyi oraya getirme hakkına sahipsiniz. Nurhak'ta halk bizden neler istedi? Ben kısaca size onlardan bahsedeceğim. Mutlaka mahalle yollarının, caddelerin yapılması konusunda kesin bir talep var. Bu konuda hiç tereddütünüz olmasın. Biz şunu söylüyoruz. Eğer halkımızla birlikte olursak, halkımıza götürdüğümüz zaman, şunu birlikte yapalım dediğimiz zaman bu halk bizimle birlikte, bizim bundan kaygımız şüphe yoktur. Nurhak'ta mutlaka merkezinin olmasını istiyoruz. Bu kültür merkezinde kadın bölümü, gençlik bölümü, çocuk bölümü, internet erişim bölümü mutlaka olacaktır. Ki şu anki iktidar interneti bile yasaklamaya çalışıyor. Derdi nedir? Kimsenin bir şeyden haberi olmasın. Kimse bir şeyi öğrenmesin. Biz kafamıza göre çalışalım, kafamıza göre bu ülkeyi satalım. Kimse de bundan bilgi edinmesin diyor. Onun için kültür merkezinde mutlaka bir tiyatro salonu, mutlaka bir konferans salonu, mutlaka bir kütüphane yapılması gerekiyor arkadaşlar. Mutlaka bir düğün salonunun olması gerekiyor. Ve en önemli sorunlarından birisi Nurhak, bu pazar yerinin bir bölümü mutlaka kadınlara açık olacak. Yani kadınlar yaptıkları ürünü burada, orada satabilecekler, onu değerlendirebilecekler. Nurhak'ta üretime ve Nurhak'ın yönetimine katkı sağlayacaklar. Orası sürekli onlara ait olacak. Ve kadınların kullanabileceği deneme odalarının da olduğu mutlaka bir pazar yerinin olması gerekiyor. Toplu taşıma hizmetleri dahil olmak üzere mutlaka yapılacak ve her beldeye günün belli saatlerinde, her saatte bir mutlaka bir toplu taşıma hizmeti, işte Barış, Zillihan'dan tutun da Tatlar'a kadar bu hizmetlerin hepsini götürebileceğimiz sözünü rahatlıkla size verebiliyoruz. Bunun için <clears throat> özellikle kadınlarımızın talebi, cumartesi günleri kadınlarımızı, çünkü pazar, merkezi pazar burada kurulduğu için kadınlarımızı ücretsiz taşıyacağız. Bunun sebebi de nasıl ki partimizde eşit kadın temsiliyetinin olduğunu savunuyorsak, kadınların da üretime katılmasını, kadınların da siyasete katılmasını mutlaka istiyoruz. Çünkü kadın aklının olmadığı, kadın emeğinin olmadığı bir yerde soygun olur diyoruz. Kadının olmadığı yerde farklı pazarlıklar yapılır diyoruz. Nitekim bugün iktidarın yaptığı pazarlıklar bunlardır arkadaşlar.
Mutlaka kooperatifçilik anlayışının gelişmesi gerekiyor. Bugüne kadar kooperatifçilik farklı şekillerde uygulandı ama halkımız bundan ciddi bir şekilde faydalanamadılar. İşte mutlaka bir soğuk hava deposunun kurulması, mutlaka bir süt ürünleri mandrasının kurulması bu memleket için zorunluluktur. Yani iş istihdamı dediğimiz iş alanlarının yaratılması da tamamen bizim elimizde arkadaşlar. Biz bunlara öncülük edersek, biz sizin için bu projeleri hazırlarsak herhalde bunların hiçbirine yok diyecek bir arkadaşımız olmayacaktır. Mutlaka Kullarda ve Tatlar'da şu an uygulanan çilek üreticiliğini daha da geliştirerek organik çilek yetiştiriciliğini burada rahatlıkla yapabiliriz. Nurhak'taki çünkü sulama sisteminden kaynaklı sularımızın az olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama sulama sisteminde bir düzenleme yapabilirsek, damlama sistemini kurabilirsek bunu çok rahatlıkla yapabilir, başarabiliriz. Bunun için de hani tüm bunları söylüyorsunuz da hoca parayı nereden alacaksınız, bu gelirler nereden gelecek diye mutlaka soracaksınızdır. Bu gelirler Türkiye'nin birçok yerinde. SODES projeleri, yani sosyal destekleme projeleri, sosyal kültürel faaliyetleri destekleme projeleri, Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı'nın destek projeleriyle %70, %80 hibeyle verilen projeler. Avrupa Birliği projeleri rahatlıkla yapılabilen projeler. Ve Dünya Bankası'ndan alınacak fonlar rahatlıkla alınabilecek fonlardır. Yeter ki siz projenizin temelini doğru şekilde ekonomisini hazırlayın. Bunu rahatlıkla her yere veriyorlarsa buraya da vermek zorundalar arkadaşlar. Vermediler mi 2 kere isteyeceğiz. Vermediler mi 5 kere isteyeceğiz. Onların kapılarını aşındırana kadar isteyeceğiz bunları. Eğer şunu söylüyorsak işte ne yapalım vermiyorlar deyip işin kolayına kaçıyorsak evet vermezler. Ama bu iş yapmamanın, çalışmamanın bahanesidir. Biz istersek bunların, bu projelerin hepsini o bakanlıktan da geçirebiliriz. Devletten de bunların hepsini alabiliriz arkadaşlar. Eğer Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı milyarlarca lirayı bu bölgeye yatırım yapıyorsa, Nurhak da bu bölgelerden biri ise, Barış da bu bölgelerden biri ise, Tatlar, Kullar da bu bölgelerden biri ise burayı da vermek zorundalar arkadaşlar. Onun için bunların hepsini doğru şekilde projelendirdiğimizde bu destekleri çok rahatlıkla